Ve efendim programımızın bu bölümünde şahane bir hanımefendiyi konuk ediyoruz. Gülay Kandemir bizimle birlikte olacak. İlişki danışmanı, yaşam koçu, çok önemli gerçekten konularla karşımızda. Aslında bir sürü başka vasıflarınız da var. Bunları da konuşuyor olacağız. Programımızda tabii yine avucumun tanıdı. <laughs> Söyleyeyim. Çok seviyor sizi. <laughs> Bakalım biz de sizi ne kadar seveceğiz tanıdıktan sonra.
Ben de onu çok seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok.
Ya bir kere şunu söyleyeyim. Senin doğum günün olduğu için o kadar kibar ki. Bize pasta getirmiş hepimize. İnşallah yiyeceğiz. Akşam keseceğiz pastayı seve seve. Güzel güzel görüntülerimiz olacak zaten.
Evet.
Bu arada mutlu yıllar.
Evet,
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir yaş olsun.
mutlu yıllar.
Mutlulukla, sağlıkla, aşkla en önemlisi.
Diğer sunucunuz Berk Bey'le beraber arka arkaya.
Siz hepiniz evet gerçekten Koç burcusunuz.
Evet, Koç burcuyuz.
Koçlarla çalışıyorum. Bu da tesadüf değil. Koç burcu gerçekten de iyi.
Evet.
Ben koçları çok seviyorum. Benim oğlum da koç.
Ay ne güzel. Oğlunuz da çok tatlı bu arada.
Ahucuğum da koç. <laughs> Evet.
Onun ne zaman?
O da 5'inde.
Ay süper.
Evet. Hepimiz aynı hafta.
Ne kadar güzel. Böyle arka arkaya süpersiniz. Onunki geçti. Dolayısıyla da aslında mutlu yıllar, mutlu yaşlar diliyorum. Tüm Koç burcuna ayrı ama avucuma daha özel tabii ki.
Tabii ki.
Kendi moderatörüm ve partnerim olduğu için.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurunuz efendim, iki hanımefendi. Nasıl olsa birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz.
Yo, hep birlikte, hep birlikte.
Ben dinleyiciyim. <laughs> Ben tüketici kısmı.
Tamam.
<laughs>
Şimdi Gülay Hanım yaşam koçu, evlilik danışmanı.
Hı hı. Hı hı.
Numeroloji denen bir olay var ki gerçekten doğru çıkan bir bilim dalı diyoruz.
Aa, tabii numeroloji çok önemlidir.
Evet. Aynı zamanda Reiki Kundalini Teacher, Master Teacher.
Master teacher'ım, evet, eğitmenim.
Evet.
Yani şöyle bir şey var.
Biraz kendinizden bahseder misin?
Ben evlilik ve ilişki danışmanıyım. Asıl mesleğim bu. Yaşam koçluğu yapıyorum. Yani aile danışmanıyım aslında. Ama enerji çalışmaları, bunlar hep birbiriyle örtüşen şeyler, çok yakın yakın şeyler. Hepsi insanla ilgili ve insanı şifalandırmak üzerine. Numeroloji de değişik hesaplamalarla yapılan bir bilim. Avrupa'da numeroloji deniyor. Bizim aslında Osmanlı'da ebced hesabı diyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet, yani aslında hepimiz çok yakınız ona. Anlatırım isterse, şimdiden numerolojiden mi gireyim isterseniz?
Ben ilk başta evlilik danışmanlığından bahsetmek istiyorum.
<laughs> Olur.
Çünkü bay bayan ilişkiler biraz sorunlu geçiyor ve bu konu üzerinde birçok yaşam koçu var.
Yani şimdi... Hı hı. Evet.
Ben de kendisinden birçok tavsiye alırım. Çok bilgilidir kendisi. Çünkü bu konuda kendisine sertifika üstüne sertifika alıyor. Çok geliştiren bir insan.
Hı hı.
Dolayısıyla ben ilk başta günümüzün, hatta şu anda sabah televizyonunu açmış bay bayan ilişkilerinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir bayla bayan evliliğe giden bir ilişkide ilk buluşma nasıl olmalı?
Hı hı. İlk buluşma çok özel.
Tabii ki o çok özel bir buluşma. Giyimimize, kuşamımıza, adabımıza, hal ve hareketlerimize tabii ki çok dikkat edeceğiz. Çok sade olacağız. İlk buluşmayı mümkün olduğu kadar kısa tutmak gerekiyor. İşte ben sabahtan oturdum, çok hoşlandım, akşama kadar buluşayım falan değil. Onun heyecanını kaçırmamak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar da kendimizi çok net ifade edeceğiz. Yani olduğumuzdan başka görünmeyeceğiz aslında. Çoğu insan birazcık işte olduğundan daha farklı görünüyor. İşin içine girdikten sonra farklılaşıyor her şey. Mümkün olduğu kadar ilişkilerde netlik çok önemli. Doğruluk, netlik, saflık çok önemli. İleride evliliğe de giderse çok güzel anılar biriktiriyor.
Tabii bu aşamada sanırım kendimizi de çok anlatmamamız gerekiyor.
Bir kere ilk buluşmada çok soru sormak gerekiyor. Karşımızdaki insanı tanımamız gerekiyor. Onu tanımak adına sorular sormak gerekiyor ve karşınızdaki insan da bakacaksınız sizi tanımak üzere mi sorular soruyor?
Mesela ne soracağız?
Yani tabii yaşını başını değil. Nelerden hoşlanır? Kitap okur mu? Tiyatroya gider mi? Zevkleri nasıldır? İşte boş vakitlerini nasıl değerlendirir? Adam bütün gün Instagram'da mı? Boş vakitini orada mı değerlendiriyor? Yani sormak gerekiyor. Sormak gerekiyor.
Peki sorarken yalan da söyleyebilirler. Bunu
Söylüyorlar. <laughs> Söylüyorlar. <laughs>
<laughs> şimdi yapımcım oradan <laughs> bir güldü.
Çok söylüyorlar hem de.
Evet, bunu peki anlamamızın bir tüyoları var mı Gülay Hanım?
Evet, anlamamızın tüyoları var. Karşımızdaki insan eğer bizim gözümüzün içine bakıyorsa, gözümüzün içine bakarak konuşuyorsa, karşımızdaki insanla biz düz bakış, düz duruyorsak, yani yamuk duruyor, işte konuşurken de işte başka taraflara bakıyor ve çok uzatıyor, çok detaylandırıyor, çok detaya giriyorsa yalan söylüyordur.
Hemen kalkıyoruz.
Yani. <laughs> Yani evet, evet, evet.
Hoşça kal <laughs> diyoruz.
Evet, bir de kendini çok mu anlatıyor? Çok mu kendinden söz ediyor? İşte arabam var, evim var, işim var.
Ay en sevdiğim erkek tipi.
Tabii tabii.
<laughs> Ay.
Yani ben şuraya giderim, buraya giderim. Sırf mı kendini anlatıyor? Bu çok önemli.
Ya bir de sevmediğim tek insan ve erkek türü vardır.
Ciddi bir erkek. Tabii tabii.
O da cimri erkektir.
Yani cimri erkek.
O konuya lütfen değinmenizi istemiyorum.
Bir erkek işte gittiği yerde mutlaka bir şeyler ısmarlamalı. Yani siz ne yersiniz, ne içersiniz, ne yaparsınız?
Yani bayan Alman usulü diye bir olay yok sanırım.
Bir erkek cimriyse,
Gerçekten.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu çok tartışılan bir konu biliyorsunuz değil mi? Kadın mı ısmarlar her zaman erkek mi?
hayır, eril erkek enerjisi çok farklıdır. Bakın, eril demek vermek demek.
Hepsi aynı şeye sor.
Eril verir. Dişil alan kişidir.
Dişil alan eril veren, yani erkek ısmarlar. Bir kadın erkeğin yanında asla elini cebine koymamalı. Yani şimdi kadınlarımız da şu ara toplumumuzda bizim eril enerji ve dişil enerji çok karıştı. Yani erkeklerimiz kusura bakmasın, hani farklı bir şey algılamasınlar ama dişil enerji taşıyorlar. Çok fazlalaştı bu. Kadınlarımız da çok eril enerji taşıyor. Kadın kadın değiller. Daha çok erkek kadınlar. Yani bunlar çok yanlış şeyler aslında.
Bu acaba şeyle mi alakalı? Biz de çok artık bayanlar olarak çalışıyoruz.
Hı hı. Güçlü kadın olmakla dişillik çok farklı bir şey. Güçlü kadın olabilirsiniz ama o dişi enerjinizi de bir noktada tutmanız gerekiyor. Kendinizde bir şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanın kendiyle uğraşması gerekiyor. Bazı şeylerin farkında olması gerekiyor. Şimdi erkek kadının ihtiyaçlarını karşılar. Erkek bunu yaptığı zaman mutlu olur. Bir işe yaradığını hisseder. Erkek ilişkide bir işe yaradığını hissetmiyorsa eğer, kendini erkek erkek hissetmiyorsa vasıfsız eleman gibi oluyorlar ve o ilişkiden kaçıyorlar. Bir erkek en çok zaman harcadığı ve yatırım yaptığı kadının hayatındadır bakın.
Bunu duydum, evet.
Bir erkek yatırım yaptığı kadının hayatındadır. Eğer bir erkek o ilişkiye yatırım yapmıyorsa o ilişkiden gider, değer vermiyordur.
Zaten değer vermiyor demektir de.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki flört aşaması ne kadar sürmeli?
Flört aşaması mümkün olduğu kadar uzun sürmeli. Yani en az 4 ay. Şimdi bakıyorum ilişkilerde.
Mümkün olduğu kadar uzun 4 ay ama.
En az ama en az, en az.
<laughs> Ha, tamam.
Bakın şimdi sevgililik aşamasına geçmeden önce tanışma aşaması diyoruz biz flört aşamasına.
Yani arkadaşlık.
Hani canım aşkım cicimlerden önceki aşama, tamam mı bu?
Anladım, anladım. Tamam.
Bu aşama en az 4 ay olmalı. Belki de daha fazla olmalı. Ama şimdi ilişkilerde 2 defa görüşüyorlar. Hop bir baktık sevgili olduk.
Sonra 6 ay sonunda evlilik, 2 ay sonra boşanma.
Olmuyor. Tanımıyorsunuz.
Boşanma.
Tanımıyorsunuz. Yani bu aşama ne kadar uzun sürerse o ilişkinin temelleri atılıyor. O ilişkinin en doğru temelleri bu flört aşamasında atılıyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Flört aşamasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Mesela tartışma yaşandı diyelim.
Bir kere
Bunu nasıl yönlendirmeliyiz?
tartışmaları flört aşaması olarak söylemeyeyim. Bütün tartışmalarda önce konu odaklı tartışmamız gerekiyor. Biz tartışmaları çok yanlış yapıyoruz. Yani tartışmalarda mesela ben kaleme sinirlendim. Kalemi konuşuyorum. Bizim konumuz kalem. Biz kalemi bırakıyoruz. Kalemi bıraktıktan sonra eski defterler açılıyor. O sinirle sen bana şunu ya demiştin, sen böyle yapmıştın, şu şurada olmuştu, bu burada olmuştu.
Yani eski defterler açılmayacak.
Yani konu kalemden çıkıp,
Eski defterlerimizi biz kapatacağız. O konuları tartışacağız, konuşacağız, anlaşacağız ve eski defterlerimiz kapanacak. Biz bugünkü konumuz kalemse biz bugün kalemi konuşacağız. Öbür türlüsü çok yorucu oluyor. İlişkileri en yıkan şey kavga. Ha, birinin sesi çok yükseldi. O zaman işte tatlım sen evet çok yükseldin. Biz bunu sonra konuşup konuşalım diyebilmeliyiz.
evet, bu sonraya atma olayı önemli bir olgu sanırım.
Diyemiyoruz.
Sinirler geçiyor çünkü.
Diyemiyoruz ama iki tarafta çok sinirlendiği zaman diyemiyoruz.
Ay ama denilmez ya. Ben hani sonra ben susarım evet ama mesela sonra konuşalım diyebilmek çok büyük erdem.
Hı hı. Ya tartışmalarda tartışalım, hakaret etmeyelim.
Hı, evet.
Tartışmalarda kırıcı olmayalım.
Yani saygıyı elden bırakmamak gerekiyor.
Saygıyı elden bırakmayalım.
O çok önemli.
İlişkide en önemli şey o. Eğer ki o çizgiyi geçiyorsak, o çizgiyi geçtikten sonrasında kurtulma imkanı çok az oluyor. Çok az oluyor.
Peki bu ilişki danışmanlığı içerisindeki son sorumu soracağım.
Hı hı.
Daha sonra başka konulara geçeceğim.
Hı hı.
Sizce iyi bir ilişki nasıl olmalı?
Ya bir kere çok sohbet ediyor olmamız gerekiyor. Yani karşımızdaki insanla bol bol konuşuyor olmamız gerekiyor. Ve o insanın yanında çocuk gibi davranmamız gerekiyor. Yani biz o insanın yanında çocuk gibiysek, bol bol konuşuyorsak, sohbet ediyorsak, saçma sapan şeylere gülüyorsak, onunla çok eğleniyorsak o ilişki çok güzel oluyor ve çok uzun süre gidiyor. Önemli olan zaten çok iyi arkadaş olabilmek. Her şey geçiyor ama arkadaşlık kalıyor. Saygı, tabii ki saygı. Sevgi mutlaka olması gereken şey.
Hı hı.
Ama en önemli şey sohbet.
Bir de ben şey merak ediyorum, numeroloji. Ben bir kere baktırdım. Gerçekten
Senin ünlü olacağın belliydi. <laughs>
Ne tatlısınız.
evet, bunu bana bir 5-6 ay önce bir söylemişti kendisi. Şu an buradayım.
Süper ama gerçekten öyle bir konuğum yani çok hak
Evet.
Yani
Değişik bir, evet.
edilmiş bir şey.
Ahu'nun önü çok açık. Ahu'nun yıldızı çok yüksek.
Size de baksın bir gün.
Ay ne güzel.
Ahu'nun önü çok açık. İnşallah bakarım tabii, niye bakmayayım?
Ay ne tatlısınız.
Herkese bakarım yani.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Kim verirse, kim verirse hepsine bakarım.
Numeroloji çok güzel gerçekten de. Ben çok inanırım
Tabii ki bakarım.
Peki
zaten.
Şimdi numeroloji ebced hesabı aslında.
numerolojiyi bir kısa bir anlatabilir misiniz?
Doğduğumuz gün ve ismimizden soy ismimizden bakılıyor. Doğduğumuz gün o isimde ve soy isminde kaç kişi olabilir ki? Biriciyiz. Ve bizim yaşam yolumuz o gün başlıyor işte. Biz o gün bu dünyaya tamamlanmak üzere geliyoruz. Orada hamız, olgunlaşmaya geliyoruz. Yaşam yolunda bize bu ilim sayesinde değişik hesaplamalarla yapılıyor bu tabii ki. Yaşam yolunda aldığımız dersler neler? Biz hangi konulardan sınava gireceğiz? Çok net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve evet, baktığım zaman belirli yaşlardaki insanlara da baktığım zaman Ya nereden bildin diyorsun. Yani olmaz böyle bir şey. Mesela hani o kadın sırf anaç, sadece anaç, sadece vermek üzerine. İşte çakra dökümlerine bakıyoruz. Çakra dökümlerine baktığımız zaman kapalı çakralar, açık çakralar, blokajlılar, o çakralardan sınavlar hepsi çok net çıkıyor. Tabii analiz yapmak öyle 5 dakikalık bir şey değil.
Ne kadar süre?
Oturup onun en az 3-4 saat ben onun analiziyle uğraşıyorum. Ondan sonra da anlatması var tabii. Yani bir günü aslında ben o insana ayırıyorum. Bir günü sadece o insanla meşgul oluyorum. Ben onun adına düşünüyorum, onun adına işte dersleri nelerdir bakıyoruz.
Peki bu bir yol açıcı harita gibi bir şey mi?
Aslında büyük bir harita tabii ki.
Pusula gibi.
Mesela bizim hayatımıza yön veren tarihleri de veriyor bize. Mesela o yıllarda bir şey olacak, otobüste biriyle karşılaştınız. Size bir şey söyledi, hayatınız farklılaştı. Anlatabiliyor muyum? Hayatınıza yön verdik. Gelecek odaklı nasıl olabilir?
Geçmiş odaklı mı?
Bizim gelecekteki tarihlerimizi de verebilir. Bir de biz mesela hepimizin bir senesi var. Bu doğum günümüzden çıkıyor. Mesela 2023 benim birinci yılım. Yani başlangıç yılım. Başlangıç yılında insanlar ne yapar? Değişik işlere atılır. Değişiklik işlere atılır. İşte diyorum ki mesela atıl. Bu yıl senin başlangıç yılın. Yani tabii ki başlangıç yılın senin bu yıl.
Referans veriyor.
Yani git gidebildiğin yere kadar yeter ki.
Mesela ne zaman evleneceği falan çıkıyor mu ortaya?
Evleneceği mesela kalp yılımız 4. 4. yılındaki insanın o yıl aşık olması muhtemeldir. Eğer seviyorsa evliliği muhtemeldir. Ondan sonra yani evliyse eşiyle çok güzel bir yıl geçirecektir yani.
Güzelmiş.
Ay son bir dakikanın içindeyiz. Çok güzel, o kadar güzel konuşuyor ve anlatıyor ki evet.
Evet, hikaye gibi değil mi? O zaman son sorumu sorayım ben.
Yine geliriz inşallah.
Ne zaman isterseniz.
Yine merak ettiğim bir soru. Sevgili ekran başındaki seyircilerimiz de bence merak ediyordur. Reiki, Kundalini Reiki ile
Reiki'de, Kundalini Reiki'de bir enerji çalışması. Bu enerji çalışmasıyla işte vücudumuzdaki hastalıkları daha rahat tedavi etme, iyileştirme, beynimizi kodlama, olumlamalarla beynimizi kodlama.
iyileştirme gibi.
İşte o yollar öğretiliyor. Ben o aynı zamanda eğiticiyim bu konuda.
O blokaj kaldırılması dediğiniz şeyi de galiba böyle yapabilirsiniz.
Mesela siz zayıflayalım falan diyorsunuz ya, işte beynimize blokajı koyuyoruz. Direkt olarak şişmanlıktan, ben şişmanım, şişmanlık, nasıl şişmanlıktan kurtulabilirim? İşte ben demin de dinledim, beyne hep kodlamalar konuyor. Çok yanlış kodluyoruz biz beynimizi. Beyin kodlamasını aslında konuşmak lazım. Yani beynimizi mesela, bizim beynimiz bir bilgisayar gibi. Beyne ve ne verirsen beyin sana onu getiriyor. Sen şişmanım dediğin anda, şişmanlıktan kurtulmak istiyorum dediğin anda beyin şişmanı alıyor. Ve sen o gün çok acıkıyorsun. Doymak bilmiyorsun. Yani rejim yapmak istesen de kan şekerin düşüyor, bir şeyler oluyor, onu yemek istiyorsun.
Yani ağzımızdan çıkan...
Yani ağzımızdan çıkan <laughs> kelimeler
Ay vallahi nasıl zayıfladım <laughs> şu anda.
Aa, 5 kilo vermişsiniz Nasibe
hayatımıza yön veriyor.
Evet,
Hanımcığım bir anda.
Tabii tabii.
15 hayatım sen değil mi?
Tabii tabii, ağzımızdan çıkan kelimeler, düşündüğümüz kelimeler aslında bize yön veriyor.
Ya süpersiniz. O kadar güzel şeyler öğrendik ki özellikle ilişkilerle de ilgili.
Evet.
Değil mi? İlk buluşmada gelinliğimizde gitmeyeceğiz. Bunu anladık artık.
<laughs> Yani evet, çok hevesli olmayacağız.
Çok hevesli olmayacağız.
Kadınlar kendini azıcık naza çekecekler.
Tanıyacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Kısa tutacağız.
Tanımak çok önemli.
Hemen gideceğiz. Bir de 4 ay hiçbir şey
Yani mümkünse,
Arkadaşlık evresi.
olmadan arada arkadaşlık yapacağız.
mümkünse, mümkünse lütfen. Evet.
Bunlar çok önemli. Kaçıranlar YouTube'dan seyredebilirler.
Sevgili olduktan sonrası işte olmuyor.
Sohbet edeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Eğleneceğiz.
Yani.
Eğlenmiyorsak da o adamla olmayacağız. <laughs> Bu kadar basit aslında.
Evet.
Ne güzel özetledin.
Kendimize uygun insanları seçeceğiz
<laughs>
Evet.
hayatımızda.
Neyse bunu bir ara tekrar.
<laughs> Konuşalım.
Bir daha sizi konuk edeceğiz o zaman.
Konuş.
Ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, bizimleydiniz.
Ya çok zevkliydi, çok zevkliydi, çok güzeldi.
Yeniden birlikte olmayı umut ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tabii son söz Ahu'nun, bu işin gerçek sahibinin, bu programın gerçek sahibinin.
Ayaklarınıza sağlık. Sizi bir daha aramızda görmek isteriz. Çünkü birçok
İnşallah, inşallah. Tabii neden olmasın? Bunun olması için neler mümkün? İnşallah.
sorunu iyileştirdiğinizi gördük. İnşallah sizi bir daha aramızda görmek isteriz.
İnşallah çok sevinirim.
Mutlu yıllar tatlım.
Çok teşekkür ederim.
Onu da söyleyeyim tabii tekrar.
O zaman ben sevgili seyircilerimize veda ediyorum.
<laughs> Lütfen.
Haftaya pazartesi tekrardan sizlerle beraber olmak dileğiyle.